İzmit'in düşman işgalinden kurtuluşunun 104. yılı İzmit Kültür Tepesi'nde çelenk sunma töreniyle kutlandı. Çelenk törenine İzmit Kaymakamı Yusuf Ziya Çelikkaya, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, İzmit Merkez Komutan Vekili Deniz Binbaşı, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Hasan Ayaz, Mehmet Karaca, İlçe Emniyet Müdürü Okan Tekin, İzmit İlçe Jandarma Komutanı Jandarma Üsteğmen Gökhan Kızıltaş, AK Parti İzmit İlçe Başkanı Halil Güngör Dokuzlar, CHP İzmit İlçe Başkanı Gökhan Ercan, MHP İzmit İlçe Başkanı İlker Kazan, İYİ Parti İzmit İlçe Başkanı Haluk Tam Yüksel, Gazi Muharipler Derneği Kocaeli Şube Başkanı Nurettin Recep Sağlık, Türkiye Harp Malulü, Gaziler, Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Kocaeli Şube Başkanı Şaban Arlı, STK temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Çelenk takdim törenine İzmit Kaymakamı Yusuf Ziya Çelikkaya ardından İzmit Komutan Vekili Deniz Binbaşı ardından İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, çelenk takdim törenini gerçekleştirdi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından kürsüde konuşan İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, işgalin karanlığına karşı bağımsızlık ateşinin yakıldığı en kutlu gün bugün ifadelerine yer verdi.
Tam 104 yıl önce bugün İzmit, vatan sevgisinin ne demek olduğunu gösterdi. İşgalci güçlere karşı susmadı. Boyun eğmedi. Nice kahraman bu toprakları özgürlükle yeniden buluşturdu. Ve bugün aynı ruhla, aynı kararlılıkla onlara selam duruyoruz hep birlikte.
Ardından Asmin Kaya adlı lise öğrencisi kürsüde günün önemine ilişkin şiir okumasının ardından tören sona erdi.
Bugün silindi, doğdu hürriyetin güneşi. Yunan askeri çekilirken ardına bakmadan, 312 canı aldı şehri ateşe salmadan. Kuvayi Milliye girdi şehre kahramanca. İzmit halkı karşıladı gözyaşıyla, coşkuyla.